Isparta'da kentin belirli noktalarına yerleştirilen kent güvenlik yönetim sistemi kameraları dikkatsizlik ve tedbirsizlik sonucu yaşanan kazaları kaydetti. Isparta'da geçen Ekim ayında yaşanan trafik kazaları Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı tarafından kentin belirli noktalarına yerleştirilen Kent Güvenlik Yönetim Sistemi kameraları tarafından kaydedildi. Ekim ayında yaşanan kazaların paylaşıldığı videoda Isparta'dan üç kazaya yer verildi. İlk kaza Batıkent Mahallesi iki yüz elli dokuzuncu cadde üzerinde meydana geldi. Sol şeritten seyir halindeyken sürücüsünün aniden sağa dönmeye çalıştığı otomobille aynı istikametten gelen motosikletin çarpması yer aldı. Diğer kaza görüntüsünün adresi ise Özkanlar Kavşağı oldu. Gölcük Caddesi istikametinden gelen otomobille İstanbul Caddesi istikametinden gelen otomobil kavşakta çarpıştı. Otomobillerin savrulduğu anlar kameraya yansıdı. Son kaza ise Sav yolu üzerinde bulunan ışıklı kavşaktan sağa dönmeye çalışan hafif ticari araçla sağ taraftan ilerleyen motosikletin çarpıştığı anlar oldu. Kazada motosikletin devrildiği görüntüler yer aldı.